Merhaba değerli dostlarım. Yeni bir eğitim videosu ile tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, genelde hafta içinde fazla eğitim videosu paylaşmıyordum. Fakat hafta sonu sizlerden özellikle iki hisseyle ilgili çok fazla talep geldi. Bu yüzden bu hisselerin örnek teknik analizlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk hissemiz Aselsan hisse senedi. Dostlarım, videomuza başlamadan önce eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İlk hissemiz Aselsan hisse senedi. Son dönemlerde momentumun düştüğü bir senet. Özellikle baskının arttığı bir senet. Yabancı satışlarının olduğu bir senet. Teknik olarak baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalama ile 100 günlük hareketli ortalamanın arasına şu an sıkışmış durumda. 50 günlük hareketli ortalama 21.60, 21.62, 100 günlük hareketli ortalama ise 20.36. Hisse 20.36'nın üzerinde kaldığı sürece hissede toparlanma devam eder. Fakat bu hissemiz özellikle 50 günlük hareketli ortalamayı düzgün bir şekilde geçmeden yükselişe başladı diyemeyiz. RSI'mize baktığımız zaman RSI'mizin zayıf olduğunu görüyoruz. Son 2-3 günde hacmin biraz arttığını görüyoruz ama bu hacim henüz yükseliş için tam olarak yeterli diyemeyiz. Yükseliş için daha yüksek hacimler olması lazım. Yani şuradaki hacimleri görmemiz lazım yükselişin başladı dememiz için, yükselişin başlaması için. Görüntüye baktığımız zaman sıkışan bir görüntü var. Özellikle 50 günlük ve 100 günlük hareketli ortalamanın arasına sıkışan bir görüntü var. Artık bu noktada hisse senedimiz karar aşamasında. 50 günlük EMA'nın üzerinde hisse senedimizde güçlenme devam eder. 100 günlük EMA'nın altında ise hisse senedimizde satış baskısı devam eder. Şimdi şuradan düşen kanal direncimizi çizelim. Zaten çok bariz bir düşen kanal direncimiz var buradan. Düşen kanal direncimizi çizdiğimiz zaman bakın arkadaşlar, hemen hemen 50 günlük EMA ile düşen kanal direnci aynı seviyelere denk geliyor. Şöyle diyebiliriz. Bu hisse 21.68 güçlü bir şekilde geçilirse yükselişte o noktada güçlenebilir diyebiliriz bu görüntüye göre. Burada düşen kanal direncine dikkat etmemiz gerekiyor. Düşen kanal direnci ile 50 günlük hareketli ortalama yükseliş açısından önemli değerlerdir. Yine burada hacimin yükselmesine de dikkat etmemiz gerekir. Bir de Fibonacci'ye bakalım. Fibonacci'de değerler nasıl gözüküyor? Fibonacci de bizim için önemlidir. Şimdi Fibonacci'mize baktığımız zaman özellikle bütün analizlerimizde sizlere söylediğimiz gibi %23.6'lık seviye dip oluşumu bitiş seviyesi. Bugün baktığımız zaman o seviyenin bir tık altında kapatmış. Bu seviye ne peki?
21.14 seviyesi. 21.14 seviyesinin üzerine hisse attığı an aslında güçlenme başlar. Fakat ben bu hissede güçlenmenin onayı için mutlaka ve mutlaka 50 günlük EMA ve düşen kanal direncinin üstüne çıkmasını beklerim. Yani teknik olarak yorum böyle der. Şu nokta ve şu nokta geçilmeden hissede baskı net şekilde devam eder. Bakın önümüzde size belirttiğim 4 tane unsur var. %23.6'lık seviye 1 geçilmeli. 2. 100 günlük EMA'nın üzerinde kalınmalı. 3. EMA 50 mutlaka aşılmalı. 4. En önemlisi düşen kanal direnci burada yüksek bir hacimle kırılmalı. Bu dediğim kriterler yan yana gelirse hissede işte o zaman ciddi anlamda bir atak görebiliriz. Yine tabii ki bilançosunun gelmesine yakın olan hisselerden bir tanesi. Bilanço rakamı da yine hissenin seyrine yön verecektir. İyi bilançoda tabii ki burada düşen kanal direncini falan dinlemez. Ezer gider yani. İyi bilançoda ilk nokta %61,8'lik seviyedir. Bu da nedir? 25.11. Tabii ki ondan sonra sıralı şekilde gider iyi bilançoda. Ama söylediğim gibi kötü bilançoda, yani beklentileri karşılamayan bilançoda da yine buradaki EMA 100 seviyesine çok ama çok dikkat edilmelidir. Şimdi hissemizin takas analizine bakalım. Acaba takaslarda ne var? Hissemizin takas analizine baktığımız zaman haftalıkta net şekilde yabancının satışını görüyoruz. Yine aylıkta da net şekilde yabancının satışını ve fonların satışını görüyoruz. Bu sadece Aselsan için geçerli olan bir takas değil. Şu an borsadaki XU30 hisselerin hemen hemen hepsinde aynı durum mevcut. Yani Aselsan'a özgü bir satış değil. Hemen hemen borsanın tamamında aynı yabancı satışı mevcut. Şimdi Ereğli hisse senedine geçelim. Ereğli hisse senedine baktığımız zaman hissemizin 100 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamalarının üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Aselsan'a göre bir tık daha güçlenmiş vaziyette Ereğli. Burada dediğim gibi momentum yükseliyor. Özellikle son 2 günde momentumun biraz kendine geldiğini net şekilde görüyoruz. 2 günde hacim yavaş yavaş kendine geldi ama Ereğli gibi bir senede baktığımız zaman yükseliş açısından bu hacim yine yeterli diyemeyiz. Ama toplanma açısından önemli bir hacim olduğunu da söyleyebiliriz. Hissemize baktığımız zaman şuradan bir düşen kanal direncimizi çizelim. Bakalım.
Hissemiz düşen kanal direncimizin neresinde? Şimdi düşen kanal direncimizi çizdiğimiz zaman hissemizin net şekilde tam o sınırda kapattığını görüyoruz. Özellikle dün düşen kanal direncinin üzerine bir tık çıkmış. Bugün onaya gelmiş ve hemen hemen düşen kanal direnci ile aynı seviyede kapatmış. O zaman bu hisse için önümüzdeki günler önemli olacak. O zaman buradaki kriterimiz ne olur bizim? 1. Düşen kanal direncinin üzerinde kalmalı. 2. EMA 50 seviyesinin üzerinde hissemiz kalabilmeli. EMA 50 seviyemiz ne? Burada 27.30 seviyesi. 27.30 seviyesi önemli bir destek seviyesidir. Bakın burada da gördüğümüz gibi son 2 haftada sürekli EMA 50 seviyesinin altında üstünde gitti geldi. O zaman bu EMA 50 seviyesi hissemizin psikolojik destek ve direnç bölgeleridir diyebiliriz. Zaten şu noktada da EMA 50 seviyesinin üzerine çıkınca alışlar ciddi anlamda arttı. EMA 50 seviyesi bu hissede neden önemli? Bakın buradaki yükseliş de EMA 50 seviyesinden sonra başladı. Yine buradaki yükseliş de EMA 50 seviyesinden sonra başladı. O zaman bu hissede EMA 50 seviyesi yükselişi başlatma açısından önemli bir seviyedir diyebiliriz. Bu hisse EMA 50 seviyesi 1. Düşen kanal direncinin üzerinde kaldığı müddetçe güçlenme devam eder. Ama EMA 50 seviyesinin altına sert şekilde gelirse EMA 100 seviyesine doğru gelme ihtimali yine bu noktada mevcuttur. Nedir EMA 100 seviyesi? 24.92 seviyesidir. Yine RSI'mize baktığımız zaman biraz güçlendiğini görüyoruz RSI'mizin. Ama henüz tam istenilen seviyede değil. Önümüzdeki günlerde hacmin artması ile düşen kanal direncinin üzerinde de kalabilirse yine RSI'mizin da ciddi anlamda güçleneceğini net şekilde görüyoruz. Fibonacci'mize bakalım. Fibonacci'de neredeyiz? Fibonacci'mize baktığımız zaman bakın Aselsan analizde neden %23.6'lık seviye önemli demiştim. Bunu burada net şekilde görüyoruz. Gördüğümüz gibi %23.6'lık seviye, yani dip oluşumu bitiş seviyesi burada ciddi bir destek seviyesi oluşturmuş ve hisse hemen hemen son 2-3 haftadır bu noktalara gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş ve buradan bulduğu güçle de iyi bir yükseliş gerçekleştirmiş. Hissemizde yükselişin tamamen başladı diyebilmemiz için az önce söylediğim gibi yine tekrar edeceğim. 1. EMA 50 seviyesinin üzerinde böylece kalmalı. 2. Düşen kanal direncinin üzerine çıkmalı. 3 ise kesinlikle %61,8'lik seviye olan 31.48 seviyesinin üzerine çıkmalıdır.
Fibonacci olarak baktığımız zaman Ereğli'nin görüntüsü Aselsan'dan bir tık daha iyi. Biraz daha burada toparlanma güçlü. Ama Aselsan'da da yine net şekilde toparlanmaların olduğunu görüyoruz. İkisinde de RSI çok güçlü değil. Momentuma baktığımız zaman Ereğli'nin momentumu biraz daha iyi Aselsan'a göre. Hacme baktığımız zaman yine Ereğli'nin hacim görüntüsü Aselsan'dan biraz daha kuvvetli diyebiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken iki hissenin de analizi birbirine çok benziyor. Düşen kanal dirençleri, EMA 50 seviyeleri ve EMA 100 seviyeleri bu hisselerde dikkat edilmesi gereken noktalar. Yine %23.6'lık seviye Fibonacci olarak %61,8'lik seviye ise yine bu hisselerde dikkat etmemiz gereken seviyelerden. Bir de Ereğli'nin takas analizine bakalım ve videomuzu da yavaş yavaş bitirelim. Ereğli'nin takas analizine baktığımız zaman ya Aselsan'da da aynı durum var. Ereğli'de de aynı durum var. Bunun gibi birçok hissede de aynı durum var. Yani hisselere özgü bir satış yok. Borsanın genelinde bir yabancı satışı var. Zaten yabancı oranla baktığımız zaman tarihi dip seviyesinde. Tabii ki adamlar neyi satacak burada? Büyük hisseleri satacak. Büyük hisseleri sattığı için zaten o oranlar düşüyor. Burada da yine Deutsche'nin ve Citi'nin, HSBC'nin net şekilde satışlarını görüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde bunun tam tersi bir görüntü görürüz diyelim. Çünkü son dönemlerde gördük ki fonların borsamızda olması önemli. Borsa için itici bir güç. Eğer kendimiz büyük fonlar oluşturamıyorsak bu fonlar borsa için ciddi anlamda önemli. Dostlarım, bir eğitimimiz daha burada bitmiştir. İnşallah sizler için önemli bir eğitim olmuştur. Hem hacim yorumlamasına yer verdik bu eğitimde, hem hareketli ortalamaları yorumladık, hem Fibonacci ile ilgili bazı değerlere yer verdik, hem de düşen kanal direncinin yorumlamalarını yaptık. Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Esenlikle kalın.